Elleri gider ellerime, canımı yakar beni severek. Öyle bir bakar gözlerime, aklımı yıkan hislerime. Sen korkma benden, sadece dinle, derdimi anla ben karanlıktayım. Ben korkmam senden, sadece her şey çok uzak gelir, ben hep yalnızdım. Ama bu sefer teni tenime, teni tenime, ah, ten dokunur ruh tenine. Beni bir öper hissederek, aklımı yıkıp dans ederek. Teni tenime, teni tenime, ah, ten dokunur ruh tenine. Belimi sarar hissederek, yüreğimi tam hapsederek. Elleri uzar düşlerime dek, içime siner koku giderek. Ruhunu açar sözlerime, aklımı yıkan hislerime. Sen korkma benden, sadece dinle, derdimi anla, ben karanlıktayım. Ama bu sefer teni tenime, teni tenime, ah, ten dokunur ruh tenine. Beni bir öper hissederek, aklımı yıkıp dans ederek. Beni bir öper hissederek, aklımı yıkıp dans ederek. Teni tenime, teni tenime, ah, ten dokunur ruh tenine. Beni bir öper hissederek.
Hanımefendi sıra var. Of. Arkaya geçin.
Hop! Burası erkek tuvalet.
Yapma ya, bilmiyordum.
<laughs> Tamam ya, bir şey demedim.
Ya mor elbiseli bir kız vardı burada ama.
Ne güzel dans ediyorduk ya. Neden kaçtın? Hadi gel devam edelim.
Hop edelim.
Hey hey.
Gel gel. Gel dans edelim.
Nesin sen?
Gel gel.
Ne yapıyorsun hala şu? Ne yapıyorsun?
Gel. Ben <laughs> dans edelim dedim ama benle etmedi. <laughs> Burnum kanıyor mu ya? <laughs>
Can you keep it locked inside? You turn the page and you tell the story. You whisper my name. You watch me fall. You turn the page and you tell the story. You whisper my name. You watch me fall.
Kimsin sen? Nereden çıktın? Ben hep giderim o mekana, seni hiç görmedim.
Gökten zembille indim ben. Zembil. Soldan sağa dört harf. Baş harfi K.
Karma.
Küfe.
Zembil küfe demek miymiş?
Bir nevi. Güneşin doğuşunu seyredelim mi?
Kalk.
Hı.
Yaran ne?
Seninki ne?
Haklısın, sustum. Şu anda dünyanın sonu gelse ne yaparsın?
Hı. Rahatlarım herhalde.
Git sen. Bu olmadı böyle. Fazla gelmeye başladı bana, git.
Haklısın, benim fareye dönüşme vaktim geldi zaten. Hı. Hoşça kal.